Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde haber sal kodunu öğreneceğiz. Evet, programı açıyorum. Bakın, olaylara geldiğimde olaylar kod blokları içerisinde haberini aldığımda haber sal, haber sal bekle. Bu haber salmak nedir? Bunu öğreneceğiz. Ee, kısaca bir anlatayım. Bu haber salmak ne? Ee, bir karakter diğer bir karaktere haber gönderirken bu haber sal ile gönderiyor. Mesela diyelim ki ben buraya bir buton koydum. Butona tıkladığımda bu kedinin sağa gitmesini istiyorum. Butona tıkladığımda buton haber sal kodunu kullanıyor ve diğerine haber gönderiyor. Haber sal ve haber e, haberi aldığında kodlarıyla ikisi arasında bağlantı kurabiliyoruz. Mesela başlayalım. Kedimi sileyim. Bir tane kukla buton çizelim kendimiz. Evet, üstüne de siyah. Adını sağa git yapıyorum. Sağa git. Evet, sağa git şeklinde bir tane buton yaptım. Evet, bir tane de aynı butondan bir tane daha yapayım. Bu da sola git olsun. Silelim rengini. Şu şekilde rengini ayarlayayım. Hemen şuradan siyahı da ayarlıyorum. Evet. Bu da sola git olsun. Evet, çok incelemeye gerek yok.
Biraz küçülteyim. seksen. Evet. Şimdi sağa git ve sola git diye iki tane kukla oluşturduk. Biz bunları buton niyetine kullanacağız. Üzerine tıkladığımızda bir tane de karakter ekleyelim. Bu karakteri sağa sola götüreceğiz. Mesela neyi ekleyelim? Top ekleyelim. Evet. Şimdi öncelikle kukla birden başlayalım. Şunu unutmuyoruz bakın. Hangi karakterin üzerine kod yazacaksak seçili hale getiriyoruz. Ben kukla bire yazacağım. Onu seçtim. Diyorum ki bu kukla tıklandığında, bakın bu kukla tıklandığında kodu bize o kuklayı buton olarak kullanmamızı sağlar. Yani o kuklayı tıklanabilir hale getirir. Bu kukla tıklandığında diyorum. Şurada bakın haber bir haberini sal. Bakın haber birin yanında küçük bir ok var. Buna tıklıyorum ve yeni haber. İstediğinizi verebilirsiniz. Sağa git. Sağa git olsun haberimin adı. Evet, sağa git haberini sal. Şimdi bu kukla tıklandığında artık haber gönderecek. Kime haber gönderecek? Biz burada topa haber göndermeyi düşünüyoruz. O zaman haberi alacak olan kişi de top. Değil mi? O zaman gidiyorum, topumu seçiyorum. Şimdi bakın. Sağa git haberini aldığında diyor. Evet. Butonum haberi gönderdi. Bu da haberi aldığında ne yapacak? Şunu yapabiliriz. on adım git diyebilirim. Artık bir deneyelim bakalım. Bakın on adım gidiyor. İstersen bunu büyüteyim biraz daha. Şöyle otuz adım yapayım. Evet. Bakın bu şekilde sağa gitti. Şimdi aynısını sola git için yapıyoruz. Bunda sola git kuklasını seçiyorum. Geldim olaylara. Bu kukla tıklandığında diyorum. Bu kukla tıklandığında sağa git haberini sal. Ama biz sağa git haberi salmayacağız tabii ki. Bunun haberi farklı olacak. Yeni bir haber. Hemen küçük oka tıklayıp yeni haber diyorum. Buna da sola git. Buraya ne yazdığınız önemli değil. İstediğinizi yazabilirsiniz, fark etmez ama e, önemli olan karıştırmamak. Şimdi burada da sola git'e tıkladığımda sola git haberi salacak.
Evet. Bakın bu, bu kadar basit. Bu bitti. Şimdi sola git haberini alacak olan yine top değil mi? Onun için yine topu seçili hale getiriyorum ve kodu bunun üzerine yazacağım. Şimdi şu kodlarla hiçbir şey yapmıyoruz. Artık yeni aşağıya bir kod daha yazalım. Bakın sağa git haberini aldığımda diyor. Hemen şuradan küçük oktan sola git seçiyorum. Zaten sağa git yukarıda var. Onun için aynısını yazmayacağım. Hatta isterseniz şuraya yan yana yapayım. Sağa git için bunu, sola git için bunu kullanacağız. Aynı şekilde hareketlerden on adım git. Bunu otuz adım git demiştik. Buna da eksi otuz adım git diyorum ki ters tarafa gitsin. Evet, bakalım olmuş mu? Evet, bu şekilde haber gönderdik. Tabi bundan sonra artık sizin kendi yaratıcılığınıza kalmış haber salı farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Dersimi burada bitiriyorum gençler. Hepinize iyi günler diliyorum.